Sevgili Ergunay Sarı kanalı ailesi, cümleten herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi. Evet sevgili dostlarım, birkaç gündür canlı yayın olsun, kendi grubumuz olsun, konuşmalarımızda gördünüz. Sevgili dostlarım, güneş buraları yakıyor, çok aşırı sıcak var. Ben de size dedim ki öğlen möğlen kuş salamam. Akşam 7'ye doğru yavrularımızı salalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ekelerimiz, bakınız bu kaybolup gelen 67 numaramız. Ekelerimiz dün yarıştan geldiler. Hala bir eksiğimiz var. O da 66 numara. Ben çok konuşmadan önce bu hayvanları burada sıkmayayım arkadaşlar. Bakalım 7'de salalım. Hava biraz rüzgar çıkmaya başladı. Haydi. Evet maşallah arkadaşlar, bu çıkışları çok güzel. Bakınız. Artık bir tane içeride kalmıyor. İçeride gene 53 numara biliyorsunuz. Son videomda gösterdim. 71 ile eşleşmişti. O 71'de çıkıp çıkıp geliyordu erkek arkadaşlar. Kızmıştı. Şimdi bakalım. Bunlar ne yapacak beyler? Şöyle kümesimizi bir kapatalım. Bakalım neler yapacak bunlar. Ne kadar uçarlar bilmiyorum dostlarım. Bakınız 53 oraya yumurtlamış arkadaşlar şu anda kümesin içinde. Tabii o da antrenman yemesi lazım. Beyler durun şurayı, pardon. Bakınız göstereyim size. Bakınız arkadaşlar, o da antrenman yemesi lazım. Ama ikinciyi yumurtlayacak. Maşallah şu yumurtanın güzelliğine bakın dostlarım. Kendi bir şeyler yapmış oraya. Bu arada pro otumuz da kalmadı. Ya şeyimiz de kalmadı. Tütün şeyimiz. Ama gerek yok. Bakalım. Şurada biraz var. Onları atmaya çalışırım altına. Evet dostlar. Şöyle gözümüzün önünde biraz bakınız rüzgar çıktı arkadaşlar. Bahçeme de gölge gelince bakınız çadırın altında oturuyorum. Gölge gelince biraz iyi oluyor dostlarım. Yoksa bakınız ben burada durup video çekiyordum biliyorsunuz hafta sonu. Ne kadar yakıyordu arkadaşlar. Bugün beni canlıda görenler gördü zaten. Sanki herkes denize gitmiş <laughs> sanıyor. O kadar yandık dostlarım. Şimdi 53'ü de salacağım çünkü ikinci tur arkadaşlar. Yavruların yarışları başladığında ikinci tur yarışları başlayacak. O zaman da ne yapacağız? Bu 50'yi 50'de biliyorsunuz kaç haftalardır yatıyor. Ama acayip kendini topladı. Bakınız 88'de eş. Bu arada görüyorsunuz buradaki 3-5 otumuz vardı. Onları yapmaya başlamışlar. Maşallah arkadaşlar 44, 74'ü biliyorsunuz. Nerede 50? 50'yi arıyor gözlerim arkadaşlar.
Ha, yerde. Görüyorsunuz değil mi beyler? Taş gibi kuş oldu. Toparladı. İnşallah. Bakınız yeni gelen, en son gelen dişimiz. İskender selam olsun. Bu kuş güldü kardeşim. Sen onun saçma yarası sandın doğal olarak. Doğru söylüyorsun. Bakalım arkadaşlar. 410 kilometre var ama belki dişiler o zamana kadar yumurtlarsa ikinciyi tabii dişileri yumurta üzerinde verip erkekleri bırakabilirim. Çünkü erkekler için gerçekten sıcak havayla uzak mesafe çok sakıncalı oluyor. Dernekte birkaç kişi de böyle yapacak zaten. Bakalım arkadaşlar. Gördünüz 7'de kuşlar basıp gitti. 71'de rahatlayacaktır biraz. Eğer Belçikalı'da eşini yumurtlattırırsa arkadaşlar. Kaçla eşti o? 75'le. Eşini yumurtlatırsa o da artık çıkıp çıkıp gelmez diye umuyorum dostlarım. Neyse, size böyle bir video başlattım ama daha yeni yeni serinliyoruz dostlarım. Taklacı falan uçuramıyorum zaten, öğlen gördünüz. Bir videoda o da şuradan kalktı gitti. O şeyde aha arkadaşlar ip gibi geldiler gene. Gene çekecekler. Evet dostlar, birazdan biraz uçsunlar. Ben 53 numarayı salacağım. Ondan sonra da videomuza kaldığımız yerden devam ederiz. Tabii bu sıcakta ne kadar uçarlar bilmiyorum. Bakalım bir de sıcaklığa. Akşam 7 olmasına rağmen arkadaşlar 30 derece sıcak var. Gördünüz mü? 30 derece sıcak var hala akşam 7 arkadaşlar. Neyse, görüşmek ümidiyle birazdan videomuza devam edelim. Beyler tekrardan merhaba. Vallahi 20 dakika arkadaşlar. Kuşların hepsi ağzı açık. Dedim ya, saat 7 olmasına rağmen acayip sıcak var hala beyler. Bunaltıcı. Hayvanlar 20 dakika böyle bir 10 dakika bir çekebilirler beyler. Çekip çekip geldiler geri. Ama şu ana bakın durum arkadaşlar. İnanın bana zor uçuyorlar ha. O kadar sıcak var hala. Tabii ki zorlamayacağım arkadaşlar kümese. Bu arada 53 numarayı da saldım içeriden arkadaşlar. Hayvanları tabii ki biraz sıcakta uçmaları iyi ama tabii çekip basıp gitmelerini bekleyemezsiniz. Ama bakınız tam 20 dakika. Çok iyidir yani bu sıcakta. Şöyle düşünün. O gün yarıştan arkadaşlar hayvanlar o sıcakta o kadar kilometreye gelirken bunlar evden bile uçmayı beceremiyor. Görüyorsunuz değil mi bu sıcakta? Saat 7.30'a geliyor, hala sıcaklık 30 derecenin üzerinde beyler. Yok böyle bir şey. Vallahi hayvanlar sağa sola atacak yani belli. Gel. Gel.
Come on. Bakalım gelsinler. Fazla zorlamayacağım. İnsinler arkadaşlar. Yemlerini sularını veririz. Ondan sonra da bakalım neler yaparlar. Görüşelim birazdan. Evet beyler. Ağızlara bakın. Ağızlara bakın beyler. Yarım saat deviremediler ha. Gelenler var. Gel. Tabii hepsi o haldeyken bile kızgınlığı düşünüyor. Görüyorsunuz dostlar. Gel. Çatıda var mı? Çatıda yok. Gel. Şuna bakın beyler ya. Dostlar görebiliyorsunuz mu sıcağı? Bakınız canlı yayında gösterdiğim 67. Gel. Come on. Niye bunlar böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Gel. Evet, çatıda da yoklar. Ha, nereden geliyor? Ha, bir tane geldi. Gel. Come on. Vallahi arkadaşlar şu hayvanların haline bakın ya. Ne yapalım? Hiç salmasak daha kötü arkadaşlar. En azından şöyle salıp. Tabii ki sıcakta uçmuyorlar ama en azından şu 20 dakikada hayvanların ne çektiğini görün yani. Ondan sonra yarışlarda o kadar mesafeden gelmelerini düşünün yani. Bir mukayese edin. Bakınız ip ince kalıyor arkadaşlar sıcaktan. Görüyorsunuz değil mi? Gel. 72 gene bildiğimiz 72. Gel. Arkadaşlar öbürleri görünmüyor vallahi. Kırmızılı grup gene yok beyler. Ama fazla uzakta olduğunu tahmin etmiyorum. Çatıda yoklar. Görünüyorlar. Burada görünmüyorlar arkadaşlar. Aa, orada bir tane var. Gel. Hangisi bilmiyorum arkadaşlar ama o da arkadan soluyor vallahi. Gel. Gördünüz mü? Dertlerine yem ne bir şey arkadaşlar. Öyle mi koç? He? Geç. Geç. Maşallah size geç. Gel. Çok kötü eş almışlar yalnız beyler. Bu saatten sonra bunlardan uçma beklemeyin ha, söyleyeyim size. Özellikle erkekler iyice kızmış. Geç, geçin bakayım. Hadi geçin bakayım. Gel. Bence vallahi bir yerde arkada çatının arkasında falan eşleşiyor olabilirler beyler. Ha, iki tane oldu orada. Kırmızıyı falan göremiyorum. Gel.
Geç, geç. Geç. Neyse biz bekleyelim. Arkadan bir yerden çıkar gelirler şimdi. Ama uçmadıklarına eminim yani, biliyorum. Kesin eşleşiyorlar bir yerde. Geldiklerinde çekelim arkadaşlar. Görüşelim birazdan. Hem de bunlar burada dursun. Nasıl nefes alıyorlar arkadaşlar, bakın bir ya. Gördünüz mü? Geç. Geç. İçeride su var. Kızgınlıktan oraya bile girmiyorlar beyler. Kap. Bakalım. Birazdan çekmeye devam edelim dostlarım. Arkadaşlar ben videoyu kapattım. Ben bunlar uçmuyor derken bunlar geldi valla. Arkadaşlar. Kırmızılı grup gene uçuyor. Ötekilerden 3 tane hariç içeri girdi. Görüyorsunuz değil mi? Yarım saat bile çıkaramadılar bugün arkadaşlar. O kadar sıcak var. Ben valla ikisi hariç orada gerisi çatıdadır diyordum ama bunlar geldi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Allah'tan kümes üstü şimdi bahçemiz gölge. Çabuk dinleniyorlar arkadaşlar. Yoksa sıcak olsa gene bir sürü problem. Görüyorsunuz ne kadar geç salsan da artık çok aşırı sıcaklar başladı. Bakınız. Gördünüz mü? Türk Hava Yolları iniş yaptı. 61 İskender. Şöyle maşallahınızı eksik etmeyin dostlarım. Bu aralar çok ihtiyacımız var. Görüyorsunuz neler oluyor. Bir sürü başımıza iş geliyor. Her zaman anlatıyoruz ya. Kümes içindeyken bizim, abi dışarıdayken şuradan arkadaşlar her şey olabilir. Bakınız inmeye başladılar. Gel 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 gel. Kırmızı da iyice azmış beyler. O da artık adam olmaya başlamış. Durun bakalım. Gel. Aferin size. Aferin size. Gelin. Ağızlarına bakın dostlarım ya. Gel. Gel, gel. Gel, gel. Kırmızı gene çatıya çıkardın onları. Gel. Come on. 68. Gel. Ağızlarına bakın ya. Gel. Lan içeride su var. Gelin. Orada su yok. Gelin. Gel. Come on. Come on.
İnanın bana kızgınlıktan girmiyor adamlara. O kadar tüm gün yem vermememe lazım. Rağmen beyler. Taklacıları bir saat bekleyeceğim beyler. Ondan sonra belki uçurduğumuz olur. Ama şu anda ha, indim onların hepsi. Vallahi hepsi inmiş. Tabii ayaklarınız yandı değil mi orada? He? Gelin bakayım. Gel gel. Aa, bir tane kalmış. Gel. Kırmızı inmiş mi? Yok, kırmızı da oradadır. Eş almış o. Beyler gel. Come on. Durun bakalım. Kırmızı içeride mi yoksa? Görmüyorum ama. Gelin bak. Gel gel. Bak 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 bak. Orada su olduğunu biliyorsunuz. Dışarıda yanıyorsunuz lan. Gelin bak. Gel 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 gel. Abi şuraya bakın ya. Vallahi bu hiç hayra alamet değil beyler, bu kadar erkeğin olması. Başımıza çok büyük işler açabilir bunlar ya. Kırmızı vallahi eşini aldı, kenara mı çekildi, ne yaptı? Görünmüyor. Geldiğini gördüm ama dostlarım. Oh, kümesin içi vallahi arkadaşlar canavar gibi esiyor. Bu da havalandırmanın sayesinde söyleyeyim size. Demin canlı yayında bize anlatmaya çalıştım biraz. Kümes havalandırmanız iyi olmazsa kötü arkadaşlar sıcak havalarda. Vay kırmızı vay, vallahi billahi arkadaşlar o ondan o çatıya atıyor ki rahat rahat eşleşeyim diye arkadaşlar. Gel. Bilmiyorum, Allah bir sürü erkek kaybettin, sana bir sürü erkek mi vereyim demek istedi arkadaşlar, bilmiyorum. Allah'ın işine tabii sorgu sual olmaz ama vallahi çok erkeğimiz var bu sene. Nerede bu ikisi? Gel. Adam yemmem düşünmüyor arkadaşlar. Ha vallahi orada. Vallahi orada uçta görüyorum, eşleşiyor. Bakınız uçta. Almış bir tane çıtırı yanına. Kırmızı. Gel. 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 Ama bak bunlar da oraya bakıyor ki. Öyle namussuz ki arkadaşlar. Çatıda herkes kalmadı mı orada işini hallediyor. Gel. Görünmüyor bile usta. Gel. Gördünüz mü kızdıkları zaman arkadaşlar, hele bu sıcakta. Bakınız nasıl yem veriyorum. Görüyor musunuz? Mısırı az. Ha, dişisi çıktı ortaya. Gel. Bak bak bak. Vallahi çağırıyordu onu. Gelmiyor. Gel. Gel bakayım. Gelin bakayım. Gel gel gel. Vallahi kırmızı beyefendi. Gelmezsen kendin bilirsin. Aç kalabilirsin. Ha, 76'da iyice kızmış. Şuna bakın arkadaşlar. Tüm gün yem yemedi bakınız. Hala derdi başka. Görüyor musunuz? Biliyor da orada bir çift olduğunu. Bak. Gel. Görecek şimdi, onun yanına kalkarsa hiç şaşmayın. Come on. Come on.
Sıcakta arkadaşlar fazla kuşlarınıza yem olarak yüklenmeyin. Akşam serinliğinde de yemleyebilirsiniz. Ama çok aşırı sıcakta kuşlarınıza fazla yem vermeyin, zaten yemezler. Bakınız genelde. Ha, girdin mi sen? Vallahi kırmızıyla eşi kaldı. Bunlar da orada keyif sürüyor. Balayına çıktılar <laughs> bence arkadaşlar. Bunları içeri aldık bugün. Zaten fazla uçmuyorlar beyler. Hala yakıyor ya. Saat 8'e geliyor. Akşam üzere. Hala aynı. Gel lan gel, aç kalacaksın. Gel. Come on. Come on. Come on. Eyvah. Bir tane daha yeni geliyor beyler. Vallahi bir tane yeni geldi. Bu arada çiplerini hazırladık arkadaşlar. Burada numaralarıyla beraber. Hangilerine? Gel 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 gel. Oo gel. Orada su da yok. Gel. O da çiftleşmiş arkadaşlar ya. Vallahi çok erkek oldu mu öyle dert oluyor. Neyse beyler, onlar girer. Zaten ben hafif bir yemleme yaptım şu anda. Görüyorsunuz arpamız fazla arkadaşlar. Ama gene karışık yemimiz var. Çok az mısırımız var görüyorsunuz. Dediğim gibi fazla yüklenmeyin. Zaten yemezler. İstediğinizi yapsanız da mısırları özellikle biraz uçuruyorsanız kuşlarınızı sıcakta gelince hemen yemezler. O yüzden aperatif gibi veriyorum. Hava iyice soğudu mu yani güneş iyice battı mı arkadaşlar, ben onlara bir daha yemlerim. Normal biraz mısırlı. Dostlarım videoyu burada son verelim. Ne diyorduk biz? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözü de videomu burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.